Evet, tekrar günaydın. Piyasa hattına hoş geldiniz. Ben Hande Demirel. Veli Kocatürk'le birlikteyiz bugün. Işık FX Araştırma Müdürü. Veli, hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Enteresan bir haftayı geride bıraktık. Yine bu haftada oldukça hareketli. İsterseniz bir önce piyasalara bakalım neler oluyor haftanın ikinci işlem gününde bugün ve dönelim araştırma masasına Güzem Yılmaz'a. Güzem, selamlar.
Merhaba Hande.
Şimdi çok küçük bir not. Biz başlarken İngiltere'den sanayi üretimi geldi. Beklentilerin altında kalmış. 0,7'lik bir düşüş var. 0,3 artış bekleniyordu. Onu aktarayım. Bizde de sanayi üretimi epeyce düşük geldi. Hatta son 6 ayın en düşüğünde bir veriyle karşı karşıyaydık. %1'lik bir azalma görüyorum orada da. İstersen önce içeriğiyle başlayalım. Çünkü Borsa İstanbul bütün bunlara rağmen pozitif ayrışmasını sürdürüyor. Dün mesela baktığın zaman tüm global piyasalar kıpkırmızıyken bizde yukarı yönlü bir hareket vardı. Bugün bunu da koruyoruz. Nedir beklentiler? Yurt içiyle başlayalım.
Bunu neye borçluyuz? Zayıf sanayi üretimi, sen de bahsettin aslında. Öte yandan bakıldığında ki dün gayet zayıf başlamıştı. Borsadaki dün yaşanan kısa vadeli de olsa o rally hareketinde özellikle analistlerin söylediği şey hem bakıldığında TL'nin dolar karşısındaki pozitif seyri bir nebze sanki kur etkisi gibi. Öte yandan baktığımızda da ki dün de bahsetmiştik aslında 10 yıllık tahvil faizlerinde yatay bir seviye olsa da 2 yıllık tahvil faizlerinde oldukça aşağı yönlü hareketler vardı Hande ve o da bankacılık önderliğinde Borsa İstanbul'u %1,5'un üzerinde artıya çıkarmıştı. Çünkü 1.72 idi yanılmıyorsam bankacılık endeksinde karlar dikkat çekiyordu. Bugün itibariyle ise beklentiler gerçekten 80 bin seviyelerine doğru sanki yoğunlaşıyor. Garanti, Akın, Tebin ve Finans'ın şu an raporlarına bakıyorum. 79.500-80 bin aralığı eğer ikinci seansa 80 bin ve üzerinde başlayabilirsek bir nebze daha sanki borsanın işi kolay olacak diyorlar. Çünkü TL'de faizde bugün itibariyle Borsa İstanbul'u olumlu etkiliyor gibi, destekliyor gibi. Alt endekslerde dün bankacılık dikkat çekiyordu. Bugün ne çekiyor? Dikkat bir ona da bakalım istersen. Neredeyse gelecek şimdi ekrana pasta grafiğimiz, tamamı yeşil bir Borsa İstanbul var. Burada kırmızılara ayıracak olursak grafik üzerinden bir nebze sanayi verisinin zayıf gelmesiyle tabii ki sanayi endekslerinde alt tarafta hafif bir satış var. 0.55 seviyesinde 6 ayın en düşük sanayi üretimi verisi sonrasında o noktada 0.50-0.60'lık kayıplar var ama onun dışında senin gördüğün gibi ki bankacılık tarafı yine 0.50. Öte yandan baktığımızda dün enerji değer kaybediyordu. Bugün itibariyle o cephede de %1'e yakın kazançlar var. Brent petrol fiyatının bir nebze daha sakinleşmesi, Irak olaylarının durulması ile beraber enerji sektöründe de karları görüyoruz. Şimdi borsayı konuşmuşken bir diğer gelişen ülke borsaları ve kurlarından da çok kısaca bahsedelim istersen. Çünkü bahsettik dün itibariyle, dün sabah itibariyle hatırlayacaksın Endonezya dışında tüm gelişmekte olan ülke para birimleri değer kaybediyordu. Endonezya artık 9 Temmuz seçimine çok az kaldı. Orada bir seçim rallisi var. Sanki iyice artık böyle kararlar veriliyor gibi borsada %2 değer kazançları vardı. Para birimine baktığımızda %1,5 değer kazançları vardı. Ama diğer gelişen ülke kurları dolar endeksinde 80.30 seviyelerine kuvvetlenmesiyle beraber zayıf bir performans gösteriyordu. Bugün ise tablo tam tersine dönmüş durumda. Sadece az önce bahsettiğimiz o TL'nin pozitifliği diğer gelişen ülke kurlarında da var. Sadece Türk lirasında gözlemlemiyoruz bunu.
Görüyorsun yine tabii ki ilk sırada Endonezya rupiye var seçim öncesi. Güney Afrika randı, Malezya rinti, Hint rupisi, Rus rublesi şeklinde sıralanıyor. Türk lirası da bu sıralamada kendine bugünlük kazançlarda 10. sırada en iyi 10 arasında yeşillerle yerini bulmuş gibi.
Peki Güzem, bu hafta FOMC'yi bekliyoruz. FOMC öncesi global piyasalarda tablo nasıl? Avrupa çok satıcılıydı. Aynı şekilde Amerika'ya baktığımız zaman dün bu Russell 2000 endeksi, KOBİ şirketlerinin olduğu endekste 1,7'lere ulaşan bir kayıp gördük. S&P zirvelerden geriledi. Acaba bu tablo neye işaret ediyor? Oradaki beklentiler nasıl? Kısaca onu da anlatalım.
Evet, hisseler yavaş yavaş yerini alıyor Amerika tarafında çünkü bilançolar açıklanacak. Ki Asya saatleri itibariyle biz bu negatif fiyatlamaları görmüştük. Dün ABD'deki olumsuz kapanış, hemen ardından Samsung'un karı ile ilgili olan endişelerle birlikte Asya borsaları da zayıftı. Genel o cephede, yani gelişmiş ülke borsalarında da Japonya'da da Amerika'da da ağırlıkta ki kısmi olarak Avrupa'da satışları görüyoruz. Bahsettiğin gibi şu an için kırmızılar daha hakim gibi vadeli tarafta. Dün gece kapanışlarda da böyleydi. Şimdi bugün akşam itibariyle piyasa kapandıktan sonra Alcoa'nın bilançosuyla başlayacak. Bakalım rakamlar nasıl gelecek. Şu an için dediğimiz gibi çok pozitif fiyatlamalar yok. Bununla beraber şimdi grafiği de ekrana getireceğiz. Hem S&P'de hem o senin bahsettiğin aslında Russell 2000 dediğimiz KOBİ'lerin, çünkü özellikle daha çok küçük ölçekli tarafta daha bilançolara sanki biraz daha hassas fiyatlamaların yaşadığı bir dönem geçiriyor. O noktada tahvil faizleri de yine dikkat çekiyor. Çünkü o cephede de hareketler var. Bir beraber bakalım hem Move indeksi, yani Amerika'nın tahvil sepetine, hem S&P hem de Russell 2000'e. Üstte S&P 500'ü görüyorsun. Genel rallisine aldanmamak lazım çünkü yaklaşık birkaç günde kısmi bir zirvesinden kayıp yaşıyor. 1977 seviyesiyle kapatmıştı. Hemen aşağıda Move endeksi var. O da 56.89'u gösteriyor bizde. Merrill Lynch'in opsiyon volatilite endeksi dediğimiz faizleri gösteriyor. Amerika tarafında faizler bir nebze daha geriliyor Hande, sen de aşağıda siyah eksende gördüğün gibi. Ve Russell 2000'e baktığımızda da zaten son dönemlerdeki analistlerin çok konuştuğu ki bekleniyordu aslında 12.000 seviyelerinden aşağı gerilemesi ki o çift tepe formasyonuyla dün itibariyle %1.70'te orada da kayıp var. Şimdi birincisi bugün itibariyle bilançolar açıklanıyor, nasıl başlayacak dedik. İkincisi de tabii ki yarın tutanaklar açıklanacak. Tutanaklarda bir faiz artırımı zaten beklenmiyor ama var olan daralma politikalarında bir nebze daha acaba Yellen bu noktada cömert davranır mı? Yani birazcık daha acaba kısacak mı şu an için, ona bakılıyor. Öte yandan bakıldığında istihdam verileri son gelen cuma günkü tarım dışı istihdam verisi iyi gelmişti. O yüzden tutanaklardaki istihdam vurgusu ne kadar daha kuvvetli olacak? Daha pozitif tutanaklar bizi karşılarsa Goldman'ın dediği gibi 2015'in sonu değil 2015'in ilk çeyreğinde mi olacak acaba Amerika'nın faiz artırım beklentileri? Bununla beraber yeniden zannediyorum ki bu S&P'deki negatiflik, Russell 2000'deki negatiflik ve tahvil faizlerindeki düşüşünde kalıcı olup olmadığına karar vereceğiz yarın.
Güzem, çok teşekkür ediyorum bu değerlendirmeler için. Piyasalar için gündem yoğun olmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugün bir veri daha var önemli takip edilmesi gereken, iş imkanlarına dair endeks. Yellen'ın istihdam piyasasını izlerken kullandığı göstergelerden biri. Ona da dikkatlice bakıyor olacağız. Veli, tekrar hoş geldin.
Şimdi Gizem anlattı, genel çerçeveyi bize verdi. Bilanço sezonu başlıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şimdi oradan başlayacağım ben de neden ve günün sonunda da pariteyi soracağım sana ama 2014'ün ilk çeyreği aslında Amerika için en kötü çeyreklerden biriydi. Şimdi S&P'ye baktığında hani dünkü veriyi bir kenara bırak, oradaki yavaşlamayı, ama son zamanlarda rally üzerine rally yapan borsalar görüyoruz. Yani aslında bir miktar bilançolarla hisse senetlerindeki rally uyum sağlamıyor. Dolayısıyla bu ikinci çeyrek verileri önemli çünkü orada gerçekten ekonomi iyiye gidiyor mu gitmiyor mu noktasında biraz altı çizilecek gibi. Bu arada da biz dolar endeksinin hareketine bakıyoruz tabii, dolar ne yapıyor diye. Şimdi sence bu bilanço sezonu ne getirir dolar tarafına ve elbette ki Amerikan piyasalarına? Sonra da biz pariteyi nerede görürüz?
Evet. Şimdi bu yarın özellikle açıklanacak FOMC tutanaklarında biz şunu göreceğiz.
Hı hı.
Amerika'da toparlanma ne durumda? Özellikle son gelen veriler işte S&P'de Dow'da büyük alımlar getirdi. İşte konut fiyatları, işsizlik verileri. Bu tip hareketlenmeler Amerika'da toparlanmanın hızla arttığını gösteriyor bize.
Hı hı.
Dolayısıyla Fed'in faiz artımına ne zaman karar verecek? Artık ana mesele piyasanın konuştuğu ana konu bu. Bu hani faiz arttırımı kararı 2015 sonuna doğruydu. Öyle bir tahmin vardı. Ama son dönemde artık 2015 birinci çeyreğine doğru çekilmeye başladı. Bazı Fed üyeleri de bunu dile getiriyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hem borsalar hem de dolar tarafında fiyatladığımız en önemli veri Fed'in bu kararını ne zaman vereceği, zamanlamayı ne zaman yerine getireceğine ilişkin olacak.
Hı hı. Peki biz Euro dolarda geçtiğimiz hafta Draghi'nin toplantısından sonra aşağı yönlü bir hareket gördük. Şimdi yeniden 1.36'yı görüyorum şu anda. Tekrar oraya doğru bir çıkış trendine girdi. Yani bugün baktığımızda çok sayıda euro ile ilgili haberler yer alıyor biliyorsun. Hani adeta önü engellenemez, durdurulamaz bir noktaya gelmiş durumda. O gücünü korumaya euro bir şekilde devam ediyor. Bunun nedenini Almanya'ya bağlayanlar var. Orada gelen direncin euro tarafını güçlü tuttuğuna işaret eden var. Amerika Birleşik Devletleri'nden karışık mesajların gelmesine yoranlar var ama günün sonunda 1.36'larda hala duran bir euro dolardan bahsediyoruz. 1.35'in altına gevşeyemeyen bir euro dolardan bahsediyoruz. Yukarı yönlü hareketi de hesap edemediğimiz bir euro dolardan bahsediyoruz. Sen nasıl bir euro dolardan bahsediyorsun bu noktada?
Evet. Tam sabitlenmiş bir <laughs> euro dolardan bahsediyoruz.
Şunu şurada fixlesek de rahatlasak diyorum ben 1.36'da.
1.36. <laughs> Evet, bunun kararını verdi zaten piyasa. En azından açıklayalım 1.36'yı.
Evet.
1.36 tam piyasanın artık kabullendiği bir nokta haline geldi. Geçen hafta Draghi'yi takip ettik ama hiçbir etkisi olmadı piyasada. Daha çok işte Amerika'dan tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri ön plana çıktı.
Hı hı.
Aslında piyasa şunu yapıyor. Bir şekilde Fed'den bir karar bekliyor. Yönünü tamamen Amerika'ya çevirmiş durumda. Daha çok oradan gelen verileri fiyatlamak durumunda kalıyor. Avrupa'yı bir kenara koydu diyebiliriz. Çünkü Draghi burada yapılması gerekenleri zaten yaptı. Bunu son toplantıda da söyledi.
Hı hı.
Bundan sonra artık Avrupa Merkez Bankası her toplantıda yeni adım atamaz diye bir açıklama yaptı.
Hatta toplantıların aralarını açtı ki daha da çok beklentiyi arttırmayayım diye 6 haftada bir artık yapacağım dedi.
Evet. Evet, artık 45 günde.
Her ay ne söyleyeceğiz kardeşim diye de ekledi altına.
Evet, her ay yeni bir adım beklemeyin dedi kısacası.
Beklemeyin dedi.
Ben yapacağımı yaptım. Önümüzdeki dönemlerde bunun sonuçlarına göre hareket edeceğiz dedi.
Hı hı.
Bu da uzun bir süre Avrupa için. 2016 gibi bir hedef konuluyor şu anda. Tabii bu duruma göre değişecektir muhakkak. Ama Draghi izleme konumuna geçti artık. Şimdi piyasa
Yani biz de 2 yıl Avrupa'yı unutacağız mı bu noktada?
elbette ki unutmayacağız ama Draghi daha çok temkinli davranacak bundan sonraki adımlarında ve vereceği kararlar hani beklenmedik kararlar olabilir diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı.
Burada tabii Avrupa'da en çok enflasyon ve işte büyüme rakamları daha çok ön plana çıkacak önümüzdeki yıllarda.
Hı hı.
Şimdi Fed'de aynı hani durumu gözlemliyoruz biz. Bu sefer piyasa Fed'i sıkıştırmaya başladı diyebiliriz. Yani parite 1.36'da kalıyor, nasıl 1.39'da kaldı, 1.40'lara yaklaştı, Draghi'yi sıkıştırdı, bir adım atmasına sebep oldu.
Hı hı.
Şimdi sıra Fed'de olarak görünüyor. Fed de bunun için parasal genişleme sonunu bekliyor muhtemelen. Ve 2015 başları artık iyice dillendirilmeye başlandı. Burada hani Fed'in adımını atmasını gerektirecek en önemli veri artık işsizlik istediği düzeylere gelmeye başladı. 6.1'e düşürdük.
Ki istediği düzeyin de altında 6,5'lar hesap edilirken 6.4'ler 6.1'e kadar gerilemiş durum.
Evet, 6.1'e kadar düşürdü bunu.
Evet.
Şimdi büyüme rakamları kaldı. Fed daha çok bunu dikkate almaya başlayacak. Önümüzdeki dönemde biz büyüme rakamlarını fiyatlamaya başlayacağız.
Hı hı.
Ben Fed'in 2015 sonunu beklemeyeceğini düşünüyorum.
Hı.
Bu 2015 ilk çeyreği işte Nisan ayları gibi bir adım atmak durumunda kalacaktır muhtemelen. Çünkü veriler yeteri kadar olumlu geliyor zaten.
Peki Mart'ta gelirse bu adım, faizden bahsediyoruz, bir faiz arttırımından bahsediyoruz. Dolara nasıl yansır? Sonra da Türk lirası tarafına aslında biz odaklanmalıyız bence. Çünkü orada sadece Fed'le bitmiyor iş. Bir de içerideki dinamikler var, çevredeki dinamikler var fiyatlanan, fiyatlanmaya çalışılan. Ne dersin dolar Türk lirasının seyri için? Orada da yine piyasanın sevdiği, sevmeye en azından çalıştığı bir seviyede kalmış durumdayız.
Evet.
Tıpkı euro dolarda olduğu gibi.
Son dönemde dolar Türk lirasında hep seçimleri fiyatladık.
Hı.
Herhalde önümüzdeki yılda seçimleri fiyatlamaya devam edeceğiz. Türk lirası tarafında.
Ama burada Merkez Bankası'nın atacağı adımlar var tabii ki.
Hı hı.
Zor da olsa yine faiz indirimlerine devam edecek. Çünkü enflasyon hedeflemesi tutmuyor.
Hı hı.
Yine tutmadı. %9'un üzerinde kalıyoruz.
Hı hı.
Ama bir siyasi baskı var. Bunu ortadan kaldırmak için az da olsa faiz indirimlerine devam edecek. Ama dolar tarafında atılacak adımlar bizi daha çok etkileyecektir.
Hı hı.
Faiz arttırımı biz bunu bir süre fiyatlayacağız. Özellikle işte FOMC tutanaklarında bunun zamanlaması ile ilgili çıkarımlar yapacağız.
Hı hı.
Bir miktar bunu fiyatlayabiliriz. 2015 Mart'a kadar, özellikle 2014 Aralık sonunda biz zaten bunu fiyatlamış oluruz.
Dün bir rapor okuduk. Orada Türk lirasının korunması gerekir değerlendirmesi vardı. Rönesans Kapital'in bir raporuydu. Hakikaten sen de öyle düşünüyor musun? TL'nin korunmaya ihtiyacı olacak mı bu Mart'a kadar olan süreç içerisinde ve bu noktada koruyucu kim olmalı? Merkez Bankası başta olmak üzere kime ne sorumluluk düşer sence?
Türk lirası hani korunmaya çalışılıyor zaten.
Zaten daha da çok korunma, pamuklara sarmamız lazım.
<laughs> Ama bu tek başı...
Öyle bir noktadayız değil mi?
Evet. Merkez Bankası bunun için adım atacaktır illaki.
Hı hı.
Bunun için çaba sarf edecek.
Hı hı.
Ama Türkiye'yi etkileyen hani para politikasından, ekonomik koşullardan ziyade çok fazla dış etken var. İşte Irak'ta yaşananlar, Suriye'de yaşananlar, yani jeopolitik konumuz, bizim dışımızdaki gelişmeler bizi çok etkiliyor.
Hı.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu etkiler giderek artacak görünüyor. Merkez Bankası'nın attığı adımlardan ziyade artık siyasilerin de hani Türk lirasını koruma gibi bir hedef koymaları durumunda kalacaklardır diye düşünüyorum.
Az önce başlarken Güzem anlattı. Gelişen ülke kurlarına bakarken dolar karşısında güçlendiklerini görüyoruz dedi. Aslında Türk lirasında da benzer bir tablo var. Ama baktığımız zaman o sepet içerisinde TL nerede duruyor? Belki de bu anlamda da korumak lazım ki lafı oraya daha uygun. Çünkü o gelişen ülke kurları içerisinde TL'nin pozitif ayrışabilmesi de bu önümüzdeki dönemde kendi içerideki dinamiklerimiz itibariyle daha zormuş gibi duruyor.
Evet. Şimdi burada yine para politikasından yola çıkacağım ben.
Hı hı.
Merkez Bankası büyümeyi işte bizim ticaret hacmimize, cari açığımızın azaltılmasına bağladı.
Hı hı.
Bunun için ciddi adımlar atacak, atmak da zorunda zaten. Diğer para birimleri arasında Türk lirası geçmiş dönemde çok iyi ayrışmayı başarmıştı.
Hı hı.
Ama bu sefer önümüzdeki dönemde üzerindeki riskler yani diğer ülkelere göre daha fazla ve bu risk her geçen gün artmaya devam ediyor.
Daha fazla değil mi?
İşte içeride hep konuşuyoruz, seçimleri fiyatlayacağız. Dışarıda dış ülkelerden, komşu ülkelerimizden maruz kaldığımız bir risk var. Bunu nasıl ortadan kaldıracağız? Önümüzdeki dönem hani Türk lirasının bize göre biraz daha fırsat doğurabileceği bir yıl olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yıl sonuna doğru da zaten hani bizim Işık Menkuller olarak tahminimiz 2.20'lere yakın bir seviyede kapatacağız biz dolar Türk lirasını diye düşünüyoruz. Türk lirasının cazibesi henüz kaybolmuş değil.
Hı.
İlerleyen dönemde Fed'in ve jeopolitik konumumuza göre bu cazibe giderek artabilir.
Evet, TL'nin cazibesi kaybolmuş değil. Aslında doğrusu o, biraz da hızlı paniğe kapılmamak gerekiyor belki de bu noktada baktığın zaman.
Evet.
Evet, pariteye baktık, kura baktık. Biraz da emtiaya bakalım mı? Çünkü emtiada biz az önce dinledin, sen de belki içeride Ateşhan Aybars'la sohbet ettik. Biz altın ağırlıklı konuştuk ama bütün emtiaya baktığında son gelen, işte Amerika'dan iyi gelen tarım dışı istihdam verileri, Avrupa'da çok üzmeyen veriler, diğer yandan işte Çin tarafında özellikle Çin dikkat çekici, orada 7,5 büyümeyi tutturur mu tutturmaz mı derken yine onun üzerine atabileceğine dair inançlar gibi gibi iyi makro verilerle, hani global ekonomideki düzenlemeyle emtia tarafı yine aniden hızlı bir yükselişe geçti. Mesela sadece gümüşte baktığın zaman %10'luk bir prim olduğunu görüyoruz geçtiğimiz hafta itibariyle. Altın tarafı da bundan etkilendi. Sen nasıl yorumlarsın emtiadaki bu tabloyu? Çünkü tabii altın başta olmak üzere senin de düşünceni merak ediyorum. Çünkü orası da bizler için önemli gösterge oluyor. Piyasaları anlayabilmek, okuyabilmek ya da başka enstrümanlarla trade yapabilmek adına.
Evet. Evet. Altın hani 1240'tan sonra başladığı o yükselişine halen devam ediyor ve devam etme potansiyelini koruyor.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü Avrupa'dan artık bir kenara koyduk demiştik. Şimdi Fed'den gelecek adımları bekliyoruz.
Hı hı.
Hani paritenin euro dolarda olan 1.36 seviyesinin Fed'i sıkıştırması gibi altın fiyatları da yükselişiyle dolar karşısında Fed'i sıkıştıracak gibi duruyor. Yani bir beklenti var piyasada.
Hı
Fed adım atacak mı atmayacak mı ve bunun zamanlaması çok önemli. Bu adım geciktikçe, yorumlar farklılaştıkça, yani 2015 sonu mu olur, 2015 birinci çeyreği mi olur gibi yorumlar farklılaştıkça ve Fed buna sessiz kaldıkça biz emtia fiyatlarında daha yüksek seviyeleri görmemiz mümkün.
hı. Hı hı.
Çünkü o adım geciktikçe risk algısı da artmaya başlıyor ve beklenti artık yukarı yönlü fiyatlanmak durumunda emtialarda. Altında bir miktar daha yukarı yönlü hareket devam edebilir. Halen 1360, 1380 seviyeleri hedeflenmiş durumda şu anda. Bu da zaten önümüzdeki dönemde altının Fed'in vereceği kararlardan sonra görülebilecek seviyeler olarak görünüyor.
1380 epey güzel seviyeler. Bugün 1300'lerde sıkışıp kalan bir altından söz ettiğimiz noktada.
Evet.
Peki aşağı yönlü bakacak olursak orada kritik seviyenin ne olduğunu öngörüyorsun? Yani bu tabloyu, bu direnci aşağıda ne kırar?
Yani 1200 Pardon, 1310'un altına sarkıyor altın ama yatay hareketine devam ediyor hala.
Hı hı.
Aşağı yönlü harekette de 1280'lere doğru bir çekilme olabilir.
Hı hı.
Bu önümüzdeki dönemde görebileceğimiz seviyeler. Ama ben hani orta vadede yukarı yönlü bir hareketin daha kuvvetli olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki Veli, çok teşekkür ediyorum bu değerlendirmeler için. Şimdiden iyi bir hafta sonu dilerim sana. Işık FX'teki herkese de çok selam.
Teşekkür ederim.
Evet, Işık FX Araştırma Müdürü Veli Kocatürk'le birlikteyiz.